Dünya bir oyun sahnesi ve insanlar da birer oyuncu. Oyunun kuralları her gün değişirken gezegenin ihtiyaçları gözden kaçabiliyor. Buna seyirci kalmamız imkansız. Biz Zeelandia olarak birlikte keşfetmenin gücüne inanıyoruz. Bugünden farklı düşünerek yarının pastacılık ve ekmekçilik trendlerine yön veriyoruz. Geleceğe karbon ayak izimizi değil, lezzetlerimizi miras bırakabilmek için sürdürülebilirliği önemsiyoruz. Çünkü doğanın ve diğer canlıların da bu sahnede birer oyuncu olduğunu biliyoruz. Şimdi oyunun kuralları yeniden yazılıyor. Sağlıklı beslenme trendi alternatif olmaktan çıkıyor. Zeelandia olarak bu oyuna biz de katılıyoruz. Yaratıcı içeriklerimizle yepyeni ürün yelpazemiz sizlerle. Heyecan verici, eğlenceli, hafif ve her zamanki gibi lezzetli. Yeni ve birbirinden farklı seçeneklerle herkes için geçerli. Sizin için, sevdikleriniz için ve gezegen için dengeli. Değişim başladı. Gelecek şimdi de saklı ve biz şimdiden hazırız. Ya siz?